Değerli spor severler, yine sporla dolu bir haftayı geride bıraktık. Fenerbahçe Avrupa Ligi'nde bir üst tura çıkarak yüzümüzü güldürürken Galatasaray Schalke ile berabere kalarak turu maalesef Almanya'ya bıraktı. Ligde üç büyükler yine birlikte kazandı. Yoğun bir gündem var. Her zamanki gibi konuğumuz Türk futbolunun usta ismi, ikinci duayeni Faik Yılmaz. Faik abi hoş geldin.
Hoş mu geldim? Nereden biliyorsun oğlum hoş geldiğimi? Belki hoş gelmedim. Bu nasıl bir ezberciliktir ya?
<laughs> Evet, haklısın. Hoş geldiğini de hiç görmedim Betsin.
Çok mu sıcak oğlum burası? Bana bir fenalık geldi Serhat.
Her neyse, evet, Galatasaray harika bir geri dönüşe imza atarak iki sıfır geriden gelip dört iki kazandı abi.
Of.
Gerçekten büyük bir...
Şimdi Serhat, sen Aşil'i bilir misin oğlum?
Vereceğim cevap bir şey değiştirecek mi abi?
Hayır.
Eyvallah.
Şimdi bu Aşil'in annesi tanrıça Tetis, biliyor musun? Babası da sıradan bir insan Peleus. Yani aslında olaya baktığın zaman tipik bir zengin kız fakir oğlan masalı gibi, biliyor musun? Şimdi bu Peleus bu kızı istiyor ama bu kızın tanrıça babası kızı vermiyor filan. O zaman Peleus da diyor ki ulan diyor bunların Allah'ı yok diyor. Allah'ı yok bunların diyor, çıkıyor gidiyor, anlatabiliyor muyum?
Abi e, sadede gelsen artık, çünkü bir yayın süresi olduğu için programın
Dur bu oğlum işte onu anlatıyorum ya. Onu anlatıyorum oğlum işte. Sonra işte berdel filan oluyor. Bu arada işte aileler birbirlerine gidiyorlar, geliyorlar.
berdel oluyor. Mitolojide berdel, evet.
Evet, onlar böyle barışıyorlar, barışıyorlar filan. Ondan sonra Aşil dünyaya geliyor. Serhat, çok önemli.
Hele hele. Hanimiş.
Şimdi anne tanrıça, baba senin gibi gariban. O yüzden de çocuk yarı tanrı oluyor, anlatabiliyor muyum? Annesi de annesi de bu Aşil'i alıyor, diyor ki ya bu çocuk da ölümsüz olsun diyor.
Benim gibi. Ha.
O ölümsüzlük nehrine getiriyor. Yalnız annesinin elinin suya değmesi yasak Serhat. Çok önemli.
Ha, evet.
O yüzden çocuğu bu topuğun o üst tarafından tutuyor böyle, tamam mı? Oradan suya böyle batırıyor.
Hmm.
O yüzden o çocuğun en zayıf kısmı işte ayağının o üstündeki tarafı oluyor. Zaten sonra da savaşta ölüyor, biliyor musun? Oradan okla vuruluyor bu topuğunun oradan. Orada ölüyor Brad Pitt.
Yani
Yani şu Serhat. Galatasaray iki sıfır geriye düştükten sonra topları Drogba ile Burak'a gönderdi. Onlar da dönen bu topları aldı ve pozisyonlar buldu. İşte Ordu Spor'un Aşil tendonu da bu durumdu Serhat.
gerçekten ilk kez bir hikayeyi yorumuna bağlıyor. Bugün tarih yazılıyor burada. Bu nedenle ben de sesimi çıkarmıyorum. Ona herhangi bir zarar vermiyorum.
Ne diyorsun Serhat? Bağlamak benim işim ya.
Evet, Fenerbahçe'de bir sıfırdan maçı çevirdi. Takım toparlandı diyebilir miyiz abi? Bari bununla ilgili.
Ya şimdi bak deriz ya da demeyiz Serhat. Mesele bu değil zaten. Anlatabiliyor muyum?
Mesele, mesele nedir abi? Mesele topar...
Şimdi baktığın zaman bak. Şimdi haftaya bir derbi var Serhat. Şimdi doğru oturalım, açık konuşalım yani.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi Fenerbahçe Beşiktaş'a konuk olacak.
Doğru oturup açık konuşalım.
Bak evet. Bu çok önemli. Fenerbahçe kazanır. Galatasaray kaybederse Fener zirveye ortak olur Serhat. Galatasaray kazanır. Fenerbahçe ile Beşiktaş berabere kalırsa Cimbom zirvede yalnız kalır. Beşiktaş kazanır. Galatasaray berabere kalırsa Serhat. İşte o zaman ortalık iyi.
Abi tamam, oradan bir yere gidemeyeceğiz sanki. Ee,
Bak öyle değil bak. Mesela şimdi mesela Fener kazansa, Cimbom berabere kalsa, Ordu da maça çıkmasa. Bak lig nasıl karışıyor düşünebiliyor musun Serhat?
evet e, gerçekten de bu hesaplar şampiyonluk düğümünün ne kadar zor çözüleceğini gösteriyor galiba. İsterseniz bırakalım bu düğümü bir tarafa, daha fazla düğümlenmeyelim artık bu konuyla ilgili. Avrupa maçlarına yoğunlaşalım. Fenerbahçe tur atladı, Galatasaray ise işini zora soktu.
Serhat bak şimdi. Burada benim gözüme çarpan bir durum var.
Evet.
UEFA buradan bak bütün Türkiye'ye sesleniyorum. Fenerbahçe'ye büyük bir haksızlık yaptı.
Haksızlık yaptı diyor.
Ama hiçbiriniz buradan kalkıp da bundan bahsetmediniz. Ya Serhat, UEFA sizi satın mı aldı kardeşim?
Ne ne diyorsun sen? Ya ne ne alak? Evet, <laughs> evet ne satın alması abi, gözümüze çarpmayan ne olabilir?
Oğlum bak.
Evet.
Şimdi bak ben sana söyleyeyim. Galatasaray gruplardan çıktı değil mi? Şimdi bu turu geçerse ne oluyor? Çeyrek final oynuyor. Şimdi Fenerbahçe'ye gelelim. Fenerbahçe gruplardan çıktı.
Evet.
Bu turu geçmesine rağmen çeyrek final oynayamıyor Serhat. Bir tur daha geçmesi gerek. Şimdi bu nasıl bir çifte standarttır kardeşim? Siz buna hiçbiriniz nasıl ses çıkarmazsınız? Siz bunu nasıl atladınız Serhat, yapmayın ya.
Ya abi. Evet abicim <laughs> ne alakası var, Avrupa Ligi'nin statüsü öyle olduğu için.
Ya bırak Serhat, yemişim Avrupa Ligi'ni, sen ne diyorsun ya? Biraz dürüst olun oğlum ya.
Ya niye dürüst?
Ya bırak Serhat, her şey ortada.
Ya canlı yayında ben...
Ya git Allah aşkına bir şey anlatıyor.
Ya ben mi çıkarmadım çeyrek finale?
Oğlum.
Ben mi çıkarmadım çeyrek finale?
Kardeşim. Oğlum matematik ortada. Siz buradan bak cesur bir gazeteci cesur cesur lafını söylüyor.
Yok, ben nefsi müdafaya girer ama. Ne bundan sonrası ağır tahrik, sonrası da nefsi müdafaya girer.
Kime diyorsun oğlum?
Seyirci de bana hiçbir şey demez.
Ya bırak Allah aşkına bırak.
İnsanlar, insanlar da şahit. Vallahi bak.
Oğlum bana mı diyorsun?
Vallahi seni. Ulan ben seni.
Serhat.
Lan, lan ben seni.